Dilerim, araya gireceğim. O dil hiç bitmez değil mi ya? İşte faşist, komünist, işte kitapsız bilmem ne.
Hepsi iktidar düşmanı, sen böyle değildin, ne oldu sana?
Yani
<laughs> Tabii tabii. Şimdi bir kesim var ki bu ülkede hepimiz beraber yaşıyoruz. Bir kesim var sağa destekler, bir kesim var solu destekler. Ben olaya iş adamı ve paylaşımcı ruhumla bakarım. Ben ne dedim? Bugün Nazım, gerçi o konuya geleceğiz ama bugün Rusların organize ettiği çok güzel, şimdi açıklarız beraber zaten ileriki zamanlarda. Ben buna da okey demişim. Hoşuma gitmiş. Yani adam diyor ki Türk bir yazar, Türk bir şair Rusya'da yaşamış, ölmüş, vefat etmiş, mezarı Stalin'in karşısında. Siz olaya ne kadar siyasi bakıyorsunuz umurumda bile değil. Evet. Zaten yıllarca bu ülkenin en büyük derdi bu. Ne kadar ayrımcı bakıyorsanız da biz de bir zamanlar o hataları yaptık. Kardeşim bu ülkede barışı, kardeşliği, huzuru herkesin görüş ve yaşayışına saygı duyarak yapacağız bunu. Yani ben bugün biliyorum ki Nazım Hikmet anma törenine gittiğimizde birçok kişi eleştirecektir yine. Ya niye eleştiriyorsun? Sonuçta bu bir kazanım. Türkiye'li bir yazar. Rusya'da çok önemli bir şahsiyet. İşte bu anlamda sanattan ziyade o paylaşımcı ruhuyla giriyorsunuz. Sudi bile içine girince hoşunuza çok gidiyor. Bakıyorsun gerçekten güzel bir şey var ortada. Yani o gençlerin çabası, o eğlenceler, o sohbetler, hele en sonki tiyatrodaki o mükemmel komik anlar. Bir görseniz insanlar nasıl mutlu oluyor. Ne derler? 7'sinden 70'e. Hatta 70'i daha çok eğleniyor.
Hep aynen.
Bunu artık kortej, yani ben de alıştım, sevmeye başladım artık.
bunları aslında çok kafaya takmamak lazım. Niye? Nazım Hikmet'i 3 kuşak eleştirdi. 2 kuşak öldü gitti. Ama hala Nazım Hikmet konuşuluyor. Mehmet Akif eleştirmişlerdir. 2 kuşak öldü gitti. Bir kuşak eleştiriyor. Ondan sonra da eleştirenler var. Olacak zaten. İşin doğasında var bu. Ama Mehmet Akif hala Mehmet Akif. Aklınıza gelen bütün sanatçılar için söylüyorum. Attila İlhan'ından başlayan kim isterseniz. En marjinalinden en işte normaline kadar onlar hep konuşulacak. İnsanlar bunu konuşacak ama 30 yıl 40 yıl konuşacak. Onlar ömrünü tamamlayıp gidecek ama konuştukları insanlar yaşayacak. Mühim olan yaşayan biri olmak. Sanatçı olmak, sanatı yaşatmak, bıraktığın eserin sanata dönmesi önemli. Dolayısıyla çok takmamak lazım. Ama şeyidir yani bir ressam hikayesidir ya bu. Bir resim kursuna gidiyor çocuk. Bilindik bir hikaye ama yine de tekrar edeyim. Bir tablo yapıyor. Ustasına, hocasına geliyor, diyor ki hocam olmuş mu diyor. Ben buna karar veremem diyor. Git karşı ağaca diyor bunu as. Bir de not koy, bir de kalem koy diyor. Tamam. Beğenmediğiniz yeri çizin diye diyor. Ertesi gün al gel diyor. Ertesi gün çocuk getiriyor ama inanılmaz morali bozulmuş böyle. Her tarafını karalamışlar resmin. Başlıyor ağlamaya, bekle diyor. Diğer tablonu al, götür oraya. As ama bu defa şu notu yaz.
Beğenmediğiniz yeri yapın. Düzeltin. Kalem orada, resim orada, ertesi gün getiriyor. Bir tane Allah'ın kulu dokunmamış. Niye? Biz bozmakta mahir, yapmakta cimriyiz.
Maalesef.
Dolayısıyla eleştiri her zaman vardı. Her şey eleştiriliyor. Bizim toplumumuz öyle bir yapısı var.
Sudi hocam yok yok hiç ben buradan girer buradan çıkar kim ne demiş.
Çok takmamak lazım. Aynen öyle.
Ama bazen o kadar bir dereceye varıyor ki yani sizin bazı işlemlerin yani işlemlerinizi engel...
Şevkinizi kırıyor.
Yok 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 hocam ben kimse şevkimi oturlarda
Evet.
Şevki kırılmıyor maşallah.
kıramaz.
Onda sıkıntı yok.
Siz az çok beni gençliğimde de tanırsınız.
Biliyorum evet. <laughs>
<laughs> Yani ben hiç eyvallahsız bir adamım. Bu girişimleriniz sizin resmi olarak, yasal olarak, legal olarak faaliyet gösterdiğiniz işte engellemelere neden oluyor.
Ha anladım.
Anladınız? Yani tabii tabii açık bariz bir şekilde söylüyorum.
Anladım.
Yani sen bunu yaptın, aha gör şimdi bak bize sana ne yapacağız.
Anladım.
Bunları gördük yani.
Anladım. Devri zamanında gördünüz.
Yani örnekleri de var.
Devri zamanında gördünüz.
Yok yok hala görüyoruz.
Şu an böyle bir tepki yok değil mi?
<laughs> Var var. Ya Sudi hocam artık onlar yani bunlar bugünün konusu değil.
Ne derdi Ruslar? Zavtra mojna, sonra konuşuruz. <laughs>
Evet, Zavtra можно поговорить. Yani şeydir biz